Hayatta bazı anlar vardır. 1 veya 2 saniyede kaybedersiniz. Peki ya yarım saniyede kaybettiğiniz anlar var mıdır? Vardır. Eğer Formula 1 pilotuysanız o yarım saniye bile sizin için çok kıymetlidir. 75 yıllık Formula 1 tarihinde bir sürü pit yapıldı. Ve bu pitlerin birçoğu, yani ilk yapılan pitler çok yavaştı. Eğer videolara denk geldiyseniz veya eski videoları izlediyseniz fark etmişsinizdir. Eskiden arabaların tekrar gitmesi için arabaları itiyorlardı. Sonlara doğru 90'lara ve 80'lere doğru gelindiğinde ise bu biraz daha hızlandı ve güvenlik önlemleri arttırıldı. Çünkü 60'larda 70'lerde bu pitlerde güvenlik önlemi yoktu. 2000'lere doğru gelindiğinde daha da hızlandırıldı. Yakıt borusu daha iyi bir şekilde monte edilip daha iyi bir şekilde çıkartıldı ki yangınlar azalsın. 2010 yılındaki pitleri biliyoruz. Bilme borusu sistemi, yani yarış içerisinde yakıt koyma işlemi 2010 yılında tarihe karıştı. 2010 yılından beri, yani son 15 yıldır Formula 1 araçlarında yarış içerisinde yakıt koyulmuyor. Araçlar yarışa tam depoyla başlıyor. Bugünlerde McLaren, Red Bull 2 saniyenin altında pit yaparken bazı takımlar bunun daha da aşağısına çekmeye çalışıyor. Sebebi çok basit. Yarış içerisinde pilota 1 saniyede olsa zaman kazandırmak.